Her gün kullandığınız o web sitelerinin arkasında ne olduğunu hiç düşündünüz mü? Yani o sayfaları bir arada tutan, onlara şekil veren o görünmez gücü. İşte bugün o gücün, o dijital iskeletin yani H T M L'in ne olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Bir web sayfasındaki bütün o yazılar, resimler, linkler, bunların hepsi nasıl bir arada duruyor, nasıl bir düzen içinde karşımıza çıkıyor? Cevap, aslında bir binanın demir iskeleti gibi. İşte biz web dünyasında bu iskelete H T M L diyoruz. Peki yol haritamız ne olacak? Gayet basit. Önce bu iskeletin ne olduğunu anlayacağız, sonra temel planını yani şablonunu göreceğiz, içeriği oluşturan kemikleri yani etiketleri tanıyacağız, bunları nasıl düzenleyeceğimize bakacağız ve en sonunda da hepsini birleştirip çalışan bir örnekle bu işi noktalayacağız. O zaman haydi ilk durağımıza geçelim ve şu meşhur H T M L'in ne olduğuna, yani bu iskeletin yapı taşının ne olduğuna daha yakından bakalım. H T M L'in tam adı Hypertext Markup Language. Ama burada en önemli nokta şu, H T M L bir programlama dili değildir. Bu ayrımı en başta yapmak lazım. Yani H T M L karmaşık hesaplamalar yapmaz, bir mantık yürütmez. Onun tek bir görevi var, tarayıcıya bak bu bir başlık, şurası bir paragraf, bu da bir resim diyerek içeriği işaretlemek ve sayfanın yapısını kurmak. Bakın bu farkı bir ev inşaatına benzetebiliriz. H T M L o evin kaba inşaatıdır. Duvarlar nerede olacak, odalar nasıl ayrılacak bunu belirler. JavaScript gibi programlama dilleri ise o evin elektrik tesisatı, su boruları gibidir. Yani evi yaşanır kılan, işlevselliği sağlayan sistemlerdir. Biri yapıyı kurar, diğeri o yapıya can verir. Peki bu iskeleti inşa etmeye nereden başlayacağız? Tabii ki temelinden. Her H T M L sayfasının olmazsa olmaz bir planı, bir şablonu vardır. Hadi gelin şimdi bu temel plana bir göz atalım. Her şey bu dört temel direk üzerine kuruluyor. Bakın en tepede doctype diye bir şey var. Bu aslında tarayıcıya dikkat et, karşına modern bir H T M L sayfası geliyor, ona göre davran diyor. Sonra her şeyi kucaklayan o büyük H T M L etiketimiz geliyor. Onun içinde de iki tane çok önemli bölüm var. Head ve body. İlk olarak head kısmına bakalım. Burası sayfanın beyni gibi, yani sahne arkası. Bizim görmediğimiz ama tarayıcının işini düzgün yapması için gereken bütün kritik bilgiler burada saklanır. Mesela o tarayıcı sekmesinde gördüğünüz sayfa başlığı var ya, işte o bile bu head bölümünde belirleniyor. Ve gelelim body'ye. İşte burası tam anlamıyla sahnenin kendisi. Sizin bir web sayfasında gördüğünüz, okuduğunuz, tıkladığınız ne varsa hepsi bu body etiketlerinin arasında yer alır. Bütün o başlıklar, paragraflar, görseller, kısacası iskeletin ete kemiğe büründüğü, görünür olduğu yer tam olarak burası.
Harika. Artık sayfanın temel planını biliyoruz. Ee, şimdi ne yapacağız? O iskeleti oluşturacak kemikleri, yani içeriği yaratacak temel etiketleri tek tek tanımaya başlayacağız. Şimdi bir gazete ya da kitap düşünün. En büyük başlık vardır. Sonra daha küçük ara başlıklar. H T M L'de de durum birebir aynı. H bir etiketi sayfanın en önemli, en büyük başlığıdır. Sonra H iki, H üç diye H altıya kadar bu önem sırası ve genellikle de boyut azalır. Bu sadece görüntü için değil, aynı zamanda arama motorlarına sayfanızın ne hakkında olduğunu anlatmak için de acayip önemlidir. Gelelim en çok kullanacağımız üç silaha. Metin blokları oluşturmak için P yani paragraf etiketimiz var. Bir yerden bir yere zıplamak yani link vermek için A etiketimiz var. Ve tabii ki sayfamızı renklendirmek, görseller eklemek için I M G etiketini kullanıyoruz. Tamam, etiketleri öğrendik ama bu etiketler tek başına bazen yetersiz kalıyor. Onlara ekstra bilgi vermemiz gerekiyor. İşte bu bilgilere nitelik diyoruz. Mesela A etiketi tek başına bir işe yaramaz. Ona href niteliğiyle nereye gideceğini söylemeliyiz. Ya da I M G etiketine source yani source niteliğiyle hangi resmi göstereceğini belirtmeliyiz. Ve şu alt niteliği çok önemli. Resim görünmezse yerine hangi metnin çıkacağını veya ekran okuyucuların ne okuyacağını belirler. Bu erişilebilirlik için olmazsa olmazdır. Süper. Artık elimizde bir sürü tek tek kemik yani etiket var. Ama bunları nasıl düzenli bir şekilde bir araya getireceğiz? Nasıl gruplayacağız? İşte tam bu noktada listeler ve kapsayıcılar imdadımıza yetişiyor. Bir şeyler listelemek istediğimizde aslında iki temel yolumuz var. Eğer sıralama önemli değilse, hani şu başında nokta olan listelerden yapmak istiyorsak U L yani sırasız liste kullanıyoruz. Ama bir yemek tarifi gibi adımların sırası önemliyse o zaman da bir, iki, üç diye giden sıralı liste yani O L kullanıyoruz. Listemizin her bir maddesini de L I etiketinin içine koyuyoruz. Bu kadar basit. Gelelim şu div ve span meselesine. Div'i büyük bir koli kutusu gibi düşünün. İçine ne koyarsanız koyun, o kutu bütün rafı kaplar ve yanına başka bir şey koymanıza izin vermez. Her şeyi aşağı iter. İşte div de bulunduğu satırı komple kaplar. Span ise tam tersi, çok daha kibardır. Metnin içinde sadece bir kelimeyi veya bir cümleyi sarmak için kullanılır ve metnin akışını hiç bozmaz. Satır içinde usulca durur. Ve şimdi geldik en heyecanlı kısma. Bütün bu öğrendiğimiz parçaları, bu etiketleri, bu yapıları bir araya getireceğiz ve ortaya nasıl bir şey çıktığını, yani basit bir web sayfasının nasıl doğduğunu göreceğiz. İşte karşımızda basit ama eksiksiz bir kod sayfası. Bakın, head kısmında sayfanın başlığı var. Sonra body'ye geçiyoruz. Orada da ne öğrendiysek hepsi mevcut. H bir başlığımız, P ile yazdığımız paragrafımız, hatta U L ve Li'lerle yaptığımız o madde imli listemiz. Gördüğünüz gibi hepsi birbiri içine geçmiş düzenli bir yapı oluşturuyor.
Peki tarayıcı bu kodları görünce ne yapıyor? İşte tam olarak bunu yapıyor. O başta anlamsız gibi görünen kod yığınını alıyor, yorumluyor ve bizim için böyle tertemiz, düzenli bir sayfaya dönüştürüyor. Yani bizim çizdiğimiz o iskelet planını alıp gözle görülür bir hale getiriyor. İşte H T M L'in bütün olayı bu, yapı vermek. Aslında bu söz bugüne kadar anlattığımız her şeyin en güzel özeti. H T M L webin iskeleti ise diğer her şey, yani o güzelim tasarımlar için C S S, o akıllı fonksiyonlar için JavaScript, hep bu iskeletin üzerine giydirilen kıyafetler ve eklenen kaslar gibidir. Temel sağlam olmadan üstüne hiçbir şey inşa edemezsiniz. Evet, artık bir web sayfasının çıplak iskeletini nasıl oluşturacağınızı biliyorsunuz. Ama tabii ki iş burada bitmiyor. Bu sadece ilk ve en önemli adımdı. Şimdi asıl soru şu: bu iskeleti nasıl giydireceksiniz? Ona nasıl bir tarz, nasıl bir kişilik katacaksınız? İşte bu bir sonraki maceranın konusu. Şimdilik webin temellerini keşfetmenin keyfini çıkarın.